30 Nisan'da birinci ayımız oluyor.
30 Nisan'da davul zurna getirelim.
Girelim.
Ördek keselim. Ördek mi? Kaz mı? Ne kesiliyordu? Kaz gelecek yerden bir şey esirgenmiyordu. <laughs> Biz esirgemeyelim ve bir şey keselim. Neydi o?
Ördek aman kaz gelecek yerden
Tavuk.
tavuk esirgenmez.
Tamam.
Hiç olmadı. Yok ya, kulağıma doğru gelmedi bu.
O zaman
Bir dakika dur.
kaz gelecek yerden.
Kaz gelecek. Tavuk ısmarlanmaz.
<laughs> Evet. Doğru.
Bizim hakkımızda konuşanlar var ya Kumsal. Otursunlar bir YouTube kanalı açmaya çalışsınlar, bir video çekmeye çalışsınlar bakayım.
Ay tabii ya. Mümkün mü ya?
Biz de oturduğumuz yerden çekiyoruz ama oturduğun yerden öyle bok atmak kolay. Yap bakalım.
Aynı
Biz bu karantinadan bir kere IT olarak çıkacağız. Sosyal medya uzmanı olarak çıkacağız. Ünlü olarak çıkacağız. Zengin olarak çıkacağız. Değil mi Kumsal'ım? Kumsal'ım söylesene.
Şu an söylediklerinin hepsine ayrı ayrı katılıyorum. Zengin çıkacağız, IT'ci çıkacağız, sosyal medyacı çıkacağız.
İnsan kaynaklarıcı da çıkalım bence. İnsan sarrafı olduk.
Psikolog olsak daha iyi değil mi?
Bence de.
Yani bir de Derdin Bu Olsun kanalımızın adı. Öyle değil mi?
Güzel fikir.
Anlatsınlar anlatsınlar. Ha, derdim bu olsun. De gönder 300 lira, 500, 700 lira neyse psikolog terapi parası onu atalım.
Onu da alın. Ne mikrofonla söyleseydi. <laughs>
1, 2, 1, 2, ses, ses, ses.
Madem mikrofonum vardı, niye bana montajda yankılanma efektleri yaptırıp durdun?
Ama mikrofonum şu an çalışmıyor. Bağlı değil. Oraya buraya bağlı olması gerekiyor.
<laughs> Oraya buraya. Orana burana bağla. Oraya, orana burana bağlamak mikrofonu. Hayret bir şey.
Evimden ayrıldım, yavrumdan kovuldum, olmadı, ters oldum. <laughs>
Ay bırakıyorum. Evet be.
Bala T Londra'lardan bizi seyrediyor. Balacım demiş ki, canım hayranım.
Canım hayranım.
Ve diyor ki yöresel danslar videonuzun uzununu istiyoruz. Yavrum sen ye, sen ye, ben yapmaz mıyım onun uzununu? Bir saat dans ederim ben senin için.
Ben de oynarım vallahi. Çifte telli oynarım bu gerçekse.
Resimsiz ressam videomuza Quack Horns diye bir hesaptan birçok emoji gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz emojileriniz için.
Efendime söyleyeyim.
Arapça mı ne birisi bir şey yazmış galiba.
Sen oku onu da.
<laughs> Eşhedü en la ilahe illallah. Ne bileyim ne yazdılar ya. Bizim kanala o videoyu kim koymuş? <laughs> Ay Banu çok komikti ya. Sen mi koydun, ben mi koydum? Ben mi koydum, sen mi koydun? <laughs>
Sanırsın 35 kişi çalışıyor altımızda. O <laughs> videoyu kim koy? Bu ne be? Karantinada bir garip Survivor. Bu ne be? Kim koymuş bunu? Ben koydum.
Ay. Ben koydum tabii. Kim koyacak?
Ya sen koyacaksın ya ben koyacağım. Kim koyacak?
<laughs>
Ya biz şapşiklikle. Şiplikle oluruz ya. Oluruz oluruz. Biz oluruz bu saftiriklikle.
Uçak
Ben sana söyleyeyim. Oh.
Beyim şöyle bir laf etti. Sosyal medya mucizesi olacaksınız dedi.
Aa, güzel demiş. Sosyal medya mucizesine inan. Mesela motivasyon cümleleri.
Ne kadar inanmış bize, görüyorsun değil mi?
Bir gün sen de sosyal medya mucizesi olabilirsin. Yeter ki sabret. Çift tırnak. Bir Rus atasözü. Böyle cümleler mesela bulup onları da onunla ilgili de bir sayfa açalım, kendimize hesap açalım.
Bir sosyal medya mucizesi doğuyor.
Sen gözlerini doldurabilir misin Banu? Ağlayabilir misin?
Ağlarım. Bir dakika dur.
Ne yapıp ağlayabilirsin?
Soğan koklayabilirim. Çok kötü, çok eski çocukluk hikayelerimi düşünüp ağlayabilirim. O kadar çok ki hangi birini anlatsam bilemiyorum yani. Bir dakika ağla bakayım.
Ağla.
Ciddi ciddi ağla bakayım.
Dur bakayım ağlayayım.
Tamam ben de deneyeceğim.
Yapabilir miyiz? Düşünmem, ay çok zormuş. Ağlama. Olmuyor.
Karşıdaki adam konsantrasyon bozdu.
Ay benim oldu. Bak bak bak. Bak. Bak gözlerime bak. Oldu. Gözlerime bak.
Evet.
Sulandı gördün mü?
Ben yapamadım.
Benim üzgün olmam gerekiyor. Ben üzüldüm bak şimdi, bir dakika dur.
Olmadı Banucuğum.
Görürsün ben montajda kendimi ağlatıyor muyum ağlamıyorum.
3 veriyorum. <laughs>
<laughs> Onda eksik listesi mi yazıyor? Domates, salatalık.
Vallahi öyle. Eksik listesi.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Neden?
Aptal. Ay, ağladım bir ara ben.
Sensin o.
İşte o yüzden ben seviyorum değişikliği böyle yani sarışın olayım, kızılşın olayım, esmerşin olayım.
De yok ya. Ben hiç öyle bir şey yapamam. Memnunum kendimden.
O yüzden beni tanımaz biliyor musun? Biriyle tanışırım, ikinci seferde kimse beni tanımaz. Yani ya çok böyle
Ya klasik bir güzellik olabilir. Ondan tanımıyorlar.
her yere çekiyorlar ya. Her yere çekiyorlar. Herkese benzetiyorlar. Hep böyle diyorlar ki birine benzetiyorum sizi, birine benzetiyorum. Banu Çakır olmasın <laughs> diyorum hep. Ondan sonra neyse.
<laughs> Güzelmiş. Ben de öyle demek istiyorum.
Ah diyorlar, evet ona benziyor. Diyorum. Herkes söylüyor diyorum, hiç söylemiyorum mütevazılıktan. Mütevazılıktan söylemiyorum benim diye.
Hoşlanmıyorum böyle şeyler. Çok emek var yani arkadaşlar, çok emek. Biz böyle giyiniyoruz, süsleniyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz ve bu kadar. Hayır, bu kadar değil. Bunun ışığı var. Yani güneşin doğmasını bekliyoruz bir kere. Saat işte 11 olsun diye bekliyoruz ki yani en güzel mesela bizim salonun ışık aldığı vakit. Bilgisayarımızı nereye koyacağız? Evi topluyoruz. Evi topluyoruz yani arkada dağınıklığımız belli olmasın diye.
Evet.
Çocuklara bağırıyoruz, çağırıyoruz, içeri yolluyoruz, kocamızla kavga ediyoruz, çık dışarı bir saat çekim yapacağım diye. Bunlar hep bir emek.
Kelimelerimiz, konuşmalarımızı ben evvelden yazıyorum bunları. Hepsini ezberliyorum.
Aa, ben hiç öyle bir şey yapmıyorum. Ben organik büyüsün hayranlarımız istiyorum. O yüzden doğalım ben.
Ben bunları cümle içinde kullanmayı öğrendim. Jenerik, prodüksiyon, prospektüs. <laughs> Hepsini cümle içinde kullanabiliyorum şu an.
Bir tek ışığın gelmesiyle de olmuyor arkadaşlar bu. Enerjik olmak gerekiyor o anda. Birbirimizin enerjisini yükseltiyoruz çekim yapabilmek için.
Tabii. Artık ses düzeni için mikrofon koyuyoruz her yere. <laughs> Mikrofon.
Kumsal fizik tedaviye başladı evde. Sakatlandı omzu mikrofonu böyle tutmaktan.
Takipçi gelmesin. Ay gelmesin Banu.
Evet.
Çok sinir oldum şu an.
Sen gelmezseniz gelmeyin.
Gelmesin.
Ne ağlayacağım be? Ağlanacak bin tane şey var hayatta. Biz sana mı ağlayacağım ben gelmiyorsun diye. Hayret.
Bence de. Oh be.
Ama
Gelmezse gelmesin. Zaten artık hiç gelmesin. İstemiyorum. Onları istemiyorum. <laughs>
o kadar demeyelim. O kadar demeyelim. Birazcık daha yumuşak refüze edelim bence. Ayıp olmasın o kadar da.
Yo. Hayır. Hollanda'dan gelecek, İngiltere'den gelecek, Amsterdam'dan gelecek. Buradan gelmesin. Hele yani söyleyemiyorum. Şu an çok sinirliyim. Gelmesinler. Oh.
Haklısın. Kumsalım mı?
Bunları böyle mi atıyorduk, rahatlıyorduk?
Evet.
Oh be! Gelmesinler be! Hayret bir şey. İstenmeyen mal olsunlar, başkalarının ortasında kalsınlar.
Ağzına sağlık. Vallahi içimin yağları eridi.
Çorapları yırtılsın. Oh! İnşallah yırtılsın o çoraplar. Ne zaman giyseler hepsi yırtık kalsın.
Oh! Şahane diyorsun.
Oh! O saçlar tutmasın. Hep böyle diken diken gezsinler.
Yürü be.
Oh!
Oh. Oh.
Gelmesinler. Gelmesinler. Artık gelmesinler. Çok sinirlendim. Aa, hakikaten sinirlendim. Banu.
Vallahi ben bile korktum gidiyorum yani. Ben de gelmeyeyim dedim bir an. Dedim ben de katılmayayım. Kumsal tek başına yürüsün devam etsin. Vallahi süperdin yani. Ay be, seyrederken sanki böyle hani böyle incilerim böyle dökülüyor gibi oldu. Suratıma çarptı.
Sen dikkat et incilere kız. Onlar da kıymetli. Aa, kıymetten anlamayan bilmez onu.
Çok var.
Kız benim de var. Aa, aa, aa.
Bak kendine geldim be. Oh be. Kendine geldin.
Aa.
Vallahi kendini buldun.
Ay hayret bir şey.
Böyle kendine güvensiz, ezik, böyle şey bir insan mıydın ya?
Yok ya, hiç hoşlanmadım o durumdan. Hayır ya.
Aa,
Allah Allah.
ne hesaplar var ya, ne hesaplar.
Bence.
Temizlik tüyoları hesapları, atıyorum işte fitness hocalarının hesapları. Gideriz onlara ağlarız ya. Hayret bir şey.
Tabii. Aa, aynen öyle.
Yok ya.
Aynen öyle.
Ama dediğin doğru. Yok yok. Biz Ruslara ağlayalım. Yok ağlamayalım da. Biz parasıyla alırız ya hayranları.